Hafızlıkla ilgili bazı sorular var. Şimdi sen güzel bir hüsnü misalsin. İnsanlar Osman abi gibi ben de hafız olayım diye özeniyorlar. Peki bu hafızlıkla ilgili mesele nasıl başladı? Aile zoruyla mı başladın hafızlığa?
Abi birincisi ben hafızlığımı Kur'an kursunda yapmadım. İmam Hatip Lisesi'nde gündüz okul okurken, yani gündüz 8-3.30 arası ben okuldaydım. Akşam kendim Emir Sultan Camii müezzini olan Recep Durmuş hocama yürüyerek gidiyordum ve ezberimi okuyordum. Yani benim şöyle olmadı. Kur'an kursunda hafızlığı bitirdim. Sonra İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Sonra ilahiyat değil. Yani ben lise 3'te 17 yaşında hafızlığa başladım. Ve bir yıl gibi kısa bir sürede bitirdim. Aynı yıl üniversiteyi kazandım. Sonra bir yıl hastalıktan sonra da belgemi aldım. Yani sınavları geçtim. Yani bu kesinlikle bir iştiyakın neticesi. Zorla insanlara hiçbir şey yaptıramazsınız.
Ne kadar sürdü Osman?
Bir yıl sürdü abi benim.
Hafızlıkta kısa bir süre değil mi bu? Normal bir süre mi?
Şöyle söyleyeyim, Kur'an kursunda 7/24 hafızlıkla meşgul olarak çalışan kardeşlerimiz 2 yılda ancak bitirebiliyorlar. Ama 1 yılda bitiren kardeşlerimiz de var. Ama okulla beraber 1 yıl inşallah vardır. Varsa beni bul yiğidim <laughs> diyeceğim.
<laughs> Peki sende ego yapıyor mu hafızlık yani? Böyle bir ağırlık oluyor mu böyle bir? Bu soruları da insafsızca hazırlamışlar. Kusura bakma. Ben de bir iki tane insafsızca ekledim. Böyle bir enaniyet, bir ego yapıyor mu yani?
Abi şöyle söyleyeyim, hafızlık bir ayrıcalıktır. Kesinlikle öyle. Çünkü ümmetimin en şereflileri hafızlardır buyuruyor. Yani bu ayrıcalığı ben kendi kafamdan kendime koymuyorum.
Biz?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine böyle bir özellik vermiş hafızlara.
Vay be. Tamam. <laughs> Karşı atakta bulundun. Hakikaten hafızlık sende ego yapıyormuş ama onu anladım yani. Neyse.
Niye abi öyle dedin?
Hafız olup egolu mu olsam, hafız olmayıp egoist olmasam mı? Bunu da izleyici kardeşlerimiz yoruma bıraksınlar. Hafızlık konusunda böyle zorlandığın bir dönem oldu mu? Yani duygusal olarak olabilir veya karşına çıkan cüzün yoğunluğu babında hani okumakta.
Her ikisi de oldu abi. Yani hem duygusal artık bit yani yeter. Yani onu da dedim kendime, kendi kendime dedim ama dışarıya söylemedim şeytan duymasın diye. Bir de bir cüze denk geldim. Ya dedim tamam ben bu cüzü ezberlemeyeyim ya yeter dedim ya.
<laughs> Allah Allah.
Geçeyim artık. Hani mesela bu noktada çok müteşabih olan 13. cüz zordur. Yusuf suresi zordur. Mesela 19 zordur. Buralar böyle insanları zorluyor. Duygusal anlamda o anda aile desteği çok önemli. Hani mesela o sıra Ramazan'dı yine ve annemle konuştum. Çok rahatlamıştım böyle konuşuyor. 16 ile gidiyorum. Yani her cüzden 16 sayfa ezberlemişim. Hafız olmama 4 sayfa kalmış. Yani 1-2 ay kaldı böyle.
Allah Allah. Şeytan oynuyor tabii, artık sona yaklaştın.
Ben inşallah ya video ya kitap yazmayı düşünüyorum bu hafızlıkla ilgili. Yani eminim şu 15, 14, 16 bandında şeytan böyle ordu gönderiyor yani. Çünkü niye abi? O eşiği atladığın zaman tamam. Mesela 19'da hafızlık bırakan hiç yoktur. Hafızların ekseriyeti gidin bakın ya 10'la giderken ya 15'le giderken bırakır abi.
Çok ilginç ya.
Şeye ne diyorsun? Şimdi biz evdeyiz. Evden pek çıkamıyoruz. Belki arada alışveriş yapılıyor. Bu sürecin ne zaman biteceği de belli değil. Uzmanlar farklı farklı açıklamalar yapıyor. Ama birkaç ay boyunca evde kalacağımız belli. Osman abi, ben hafız olmak istiyorum. Evde olabilir miyim? Gerekirse şimdi bir başlayayım, 2 ayda bir ilerleyeyim. Daha sonra okul iş başlayınca devam edebilir miyim? Ne tavsiye ediyorsun? Olur mu yani Kur'an hafızlığı?
Abi şöyle söyleyeyim. Yani hafızlığa başlamanın da bir öncesi var. Yani tecvid, mahreç eğitimi çok güzel olması lazım. Yani harflerin çıkışı, telaffuzu.
Yanlış ezberler bu sefer değil mi? Mahreçleri yanlış bir şekilde ezberledim mi düzeltmek daha da zor.
Daha kötü. Galat diyoruz biz onlara. Arapçada da galat hata demektir. Hata da bu arada Arapçadır.
Evet, <laughs> güzel.
<laughs> Şimdi o periyodu geçmişse kardeşimiz, mesela İmam Hatip Lisesi'nde okuyan kardeşlerimizi düşünelim. Tecvid biliyorlar, mahreçleri güzel, Yasin'i, Tebareke'yi falan ezberlemişler. Ama hafızlık 2 haftalık bir süreç değil. Yani bir gaza gelip böyle yapacağım hadi deyip sonra o ateş sönünce ya ben yapamıyor muyum? Acaba unutursam çok mu büyük günah işlerim gibi böyle mazeretlere de dalmamak lazım.
Şimdi o zaman diyorsun ki mahreç ve tecvid eğitimi alınmışsa bir takım şeylere başlanabilir. Bu arada onu da duyuralım. Sözler Köşkü olarak Lam Elif Kur'an diye bir projeye başladık Instagram'dan. Kur'an bilmeyen veya tecvid makam dersi almamış olan kardeşlerimize online eğitim veriyoruz orada. Şimdi biz o eğitimleri aldık Osman. Ne yapabiliriz? Şöyle olur mu mesela? Şimdi bütün Kur'an'ı ezberle deyince böyle insan bir duruyor. Ama 30. cüzün hafızı olmak.
Zaten mesela Araplarda şöyle bir anlayış vardır. Kur'an'ı ezberledin mi der. Der ki neam yani hafezt. Tabii ki ezberledim. Ne kadar cüz ezberledin? Niye bunu soruyorsun ki mesela? Ben en başta Arap arkadaşlarımla anlamıyordum. Hani Kur'an hafızı mısın? Evet. Kaç cüz ezberledin? Ya hafızsam ben bütün Kur'an'ı ezberlemişim. Çünkü Türkiye'de böyle.
Evet, öyledir bizde.
Ama Araplarda mesela 5 cüz hafızıyım ben.
Allah Allah.
2 cüz hafızıyım. 30. cüz hafızıyım diye böyle bir hafızları kategoriye bölmüşler.
Çok güzel. Tamam. Teknik ver bize o zaman. Bu yayını izleyen kardeşlerim 30. cüzün hafızı olmak istiyor.
Abi ben şunu tavsiye ederim. Biliyoruz ki 30. cüz, yani ilk önce uzun sureler sonra kısa sureler vardır. Kısa surelerden uzuna doğru gitsinler. Çünkü ilk uzun başlarsa der ki ya yapamıyor muyum diyebilir. Ve ben şunu da söyleyeyim. 30. cüzü ezberleyen Kur'an'ı ezberler. Çünkü 30. cüz kıyametten ve hep dehşetli zamanlardan, anlardan bahsettiği için çok manevi anlamda da ağır, kelime anlamıyla da zor bir cüzdür. O yüzden hafızlık yapabilecek öğrencileri denemek için 30. cüzü ezberletirler.
Peki teknik olarak ben oturdum şu anda ezberlemek için metin karşımda. Defalarca onu mu okuyayım? Sudeys'ten mi dinleyeyim? Ne yapayım yani?
Abi şöyle yapıyordum ben. Sayfanın altından başlıyordum. En son ayetinden yukarıya doğru çıkıyordum.
Allah Allah. Bana çok garip geldi şu anda.
Evet, çok garip geldi. Neden? Şimdi bir örnek veriyorum. Daha mesela dün birinci cüz okudum. Bugün ikiyi okuyacağım. Mesela tilke ummetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Mesela en alttaki ayeti ezberledim. Ardından bir üst ayete çıkıyorum. Bir üst ayetle aşağıda ezberlediğim ayeti birleştiriyorum.
Yani tuğla örmek gibi abi. Bu sefer sayfa başına geldiğim zaman ne oluyor? Sayfanın ayetleri zihnimde oturmuş oluyor. Genelde biz yukarıdan aşağıya tekrar yaparız zaten hafız olduktan sonra. Ama temeli atarken aşağıdan yukarı atıyorum ki bu sefer sayfanın ortasına gelince unutmama, yani unutmayı engellemiş oluyorum.
Peki ezberleme şöyle mi oluyor? Arka arkaya o ayeti defalarca okuyarak mı oluyor?
Tabii ki. Mesela diyelim fe in amenu bimisli ma amantum bihi fekad ihtedev. Bunu 5 kere okuyorum ya da 6 kere. Ta ki ezbere yanlışsız bir şekilde okuyana kadar. Ondan sonra diğeriyle bağlıyorum ayeti.
O zaman yayını izleyen arkadaşlar kendinize bir bakın. Şöyle bir 30. cüzün kısa surelerinden bir başlayalım. Özellikle Vedduha'dan aşağısı çok güzel akar. Onu yaptıktan sonra kendinizde bu cevherin olup olmadığını anlayacaksınız. 30. cüzde oluyorsa yani bir hafızlık kursuna gidilmesi tabii ki daha mantıklıdır. Ama sizde bu azim varsa bak Osman okula giderken bile ezberlemiş ki çok geç yaşlarda yaşlı bir insanın bile değil mi hafız olması vaki yani.
Tabii ki abi, mesela 60'lı yaşlarda hafız olanlar var. Ya burada abi azim, gayret çok önemli. Yani bir de Rabbimizin de dilemesi lazım. İnsanın da dilemesi lazım.
Çok güzel söyledin. Evet.
O zaman bereket geliyor abi. Mesela bak ben hafızlığa başladım. Benimle beraber hafızlığa başlayan arkadaşlar da vardı. Onlar üniversiteye gideceğiz diye dershaneye gittiler. Hafızlığı bıraktılar. Onlar üniversiteyi kazanamadı, ben kazandım.
Allahu Ekber ya. Allah nasip edecek. Peki Osman, bu şefaat mevzusunda size bir hak verildiğini biliyorsun. Hepimizden iyi biliyorsun. Peki kardeşim, iyi kötü bir dostluğumuz oldu bugüne kadar. <laughs> Hatalarım olmuş olabilir. Yarın öbür gün böyle bir şey olursa, çünkü senin şu an hafız olarak öleceğin de belli değil. Bu da hafızların imtihanı. Allah öyle bir şey nasip ederse kardeşim, bizi de unutmazsan çok seviniriz ya.
Abi inşallah çok güzel bir şey söyledin. Senin de hafız olarak öleceğin belli değil dedin. Bence hafız olduktan sonra bütün hafızların bu soruyu sorması lazım. Evet ben hafızım. Ne yapmam lazım? Cüzü tekrar ettikten sonra başkasına ezbere okumak lazım.
Ya bu tekrarı yapmazsan %100 unutuyorsun değil mi hacım? Kaçarı yok yani.
Hiç kaçarı yok abi. Yani ben tekrar yapmıyorum ama benim hafızım sağlam diyene ben birkaç tane yerden sorup onun hafızının sağlam olup olmadığını anlarım yani.
Peki şu doğru mu Osman? Ben hafız olmak isteyen birisinin kafasına göre düşünüyorum. Ya iyi de hafız olursam şimdi günahlar daha çok yazılır falan. Böyle bir şey var mı hacı? Duble mi yazılıyor size günahlar?
Abi ben hep bak bu şekildeki sorulara hep bardağın dolu tarafından bakarım. Ben hafız olarak bir amel işlediğimde demek ki double bir ödül gelecek bana. Çünkü ayet-i kerimeyi tatbik ettiğimi biliyorum. Bu sefer şeytanın bana olan desisesini yendiğimde onu daha çok hezimete uğratacağım. Rabbimi daha çok mutlu edeceğim. Böyle bakıyorum ben olaya.
Ya bir de bu vesveseye sahip olan biri yaşayamaz ki. Hacca gideceğim mi? Gitme. Umre'ye gideceğim mi? Gitme. Namaza başlayacağım mı? Ya başlarsın sonra bir şey derler. Ya bu hiçbir şey yaptırmamak için şeytanın bir planı aslında.
İşte bu şeytanın en yağlı ballı desiselerinden yani. Çünkü niye? Bir işe başlamak o işi bitirmenin yarısı. Yani فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Bir işi bitirdiğinde ötekine koyul.
Peki hocam biz de yani Kur'an okuyoruz ama sizin kadar güzel okuyamıyoruz. Böyle yani akamıyoruz. Bunun bir yolu var mı yoksa bu kısım Allah vergisi kardeşim, kusura bakma.
Hani TRT'deki Jürideki hocalarımızdan bahsettik ya, TRT'de Ramazan programına katılmıştık. O dedi ki hepimiz okuyuş gerçekleştirdik. İşte ilk üçe giren hocalarımız, hoca arkadaşlarımızla beraber. Şu okuyuşa sahip olabilmek için en az 10 yılınızı vermeniz lazım dedi. Bizim okuyuşlarımızı yani göstererek.
Ya ben bir sene uğraşsam yaparım gibi geliyor ya.
Abi inşallah yeteneğine de bağlı.
Hakikaten hafızlık ego yapıyormuş ama onu anlamış olduk beyler.
<laughs>
Osman çok keyifli bir muhabbet oldu ya. Vallahi yani çekim olmasaydı bile şu muhabbeti yapmak istermişim, onu fark ettim. İnşallah birçok kardeşimizin de hani tozlanan, okunmayan, Kur'an'a dokunma noktasında çok ibret alacağı güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. İnşallah seni daha güzel yerlerde görmek istiyoruz.
Hedefimiz inşallah İslamiyet'e hizmet etmek olsun. Zaten Rabbimiz vesileleri yaratıyor abi. Çok şükür.
Osman şöyle bir 2-3 dakikalık bir kıraat daha yapıp öyle bitirelim. Fatiha ver, hatta yayını öyle kapatalım.
Şöyle yapalım, bir sünnet-i seniyyeyi de buradan dile getirmiş olalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeyle bir araya geldikten sonra ayrılmadan önce Asr suresini okurlarmış. Biz de Asr suresiyle bitirelim.
Tamam.
Sünneti de böylece tatbik etmiş olalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis-sabr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.